O ses ne ya? Bak ahşap olsun, ucuz olsun, bir de takım olsun, duş alalım. Ah, para gitti kalbim. Saat beş oldu. Eyvah. Boğuluyor muydu? Ciddi mi? Tabure değil. Masa ama nasıl bir masa anlamadım. Çok küçük. Annem boğulurken beni de tutup çekmişti. Oo, çok riskli ya. Gerçekten. Hı, koy. Ay. Şimdi para biriktireceğiz. beş bin dolar yapıp parti yapacağız. Ya Allah'tan kimse boğulmuyor dedim ya. Duşu buraya koyacağım. Ee, şöyle girişte dikkat çeksin. Seksi kadınlar duş alsın. Hı. Bir dakika. Hayır. Yükselt. Bir, bir terslik olduğunu anlamıştım ya. Gün, günlük yükseltmek gerekiyor. O kadar imdat diye bağırdım, kimse bakmamıştı. Vallahi korkunç. Ya can kurtaran alacak param yok. Yapmayın, boğulmayın ya. Yüzme bilmeyen denize girmesin ya. Ben de yüzmeyi kendi kendime öğrenmiştim biliyor musun? Öğrendim. İki günde yüz- böyle bayağı hırs olmuştum. İki günde yüzme öğrenmiştim. Hiçbir çalışanın parasını ödemeyecek olmamız peki? Yandık. Büyük ihtimal işi bırakacak. Aa, bir tane daha kız var. Bu kız daha güzel ha. Oha, Rus'a benziyor. Dur. Esprili konuşarak. La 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 la. Lan yavşak Beko. Niye takip bırakıp geri takip ettin? Anlat konuş. Kimin hepsi gidecek?
Püh. Peki bu flörtün sonunda Rockstar Simulator'daki gibi iş bitiyor mu? Eve atıyor muyuz kızı? Hmm. Çok iyi gidiyoruz. Sanat konuşalım. Çalışanlar. Olsun. Kadınların hoşlandıkları konular her zaman değişebilir, unutma. Sevgili olabilmek için pes etmeden konuş. Ne anlatıyorsun lan? Ne anlatıyorsun? Öyle yazıyor, siz görmüyorsunuz. Simsce. <laughs> Aa! Çok zor. Görüşürüz fıstık. Oba. Yardım edeyim mi? Bak bu kız daha güzelmiş. Olga. Natasha. Oy, merhaba. Biz de herkese yürüyoruz ha. Keşke yapay zeka sohbeti olsa, çok eğlenceli oluyor öyle. Hı? Dişli bir rakip. Git. Tamam. Abi bu ne ya? Plaj kunanın vergisini ödeyelim de derde düşmeyelim sonra. Su faturası falan da gelmeye başlamış. Neyse. Koş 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 koş. Yatağa koş. Hı. Hayır ya. Yemek yiyorum. Yemek yiyorum. Yapamayacağım. <laughs> Yapamam. Yapmayacağım işte. Hmm, acaba iş yerimizde duş alabiliyor muyuz? Duş, tuvalet. Dur bakayım. Olmuyor galiba.
Aa, giriş fiyatları yükseliyormuş. Ha, pahalandırabiliyoruz zamanla. Düş düşmüyormuş. Koş koş koş. <clears throat> Ortada olması gerekiyor galiba, değil mi? Full romantik konuşunca da sıkılıyor bu arada. Ay, çıkamıyorum. Lan dur. Ya sen ne yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun? Allah Allah. Beach aç. Yemeklerin fiyatını yükselt. Stok. Stok kontrolleri. İyi, daha bitmemiş ya. Aa, bitmiş. Viski bitmiş. Shopping. İçecek, viski. on taneye yetiyor herhalde. Evet. Tamam. Hitbox'ta bir şey var mı? Var. Oh. Enflasyon oyuna da vurmuş. Şu beş K'yı yapalım. Parti yapacağım bir tane. Yaş yetmiş. İş bitmemiş. <laughs> Oh! Aa! Barmenimiz yokmuş. Allah'ın cezası. Nasıl etraf pislenmiyor ya? Niye pislenmiyor anlamadım. Ah ah. Ah ah.
V I P giriş geç. Bu ya, bu yaşlılar ne yaşıyor ya? <laughs> Adam çok iyi twerk atmıyor mu? Bizim burada yumurtlarımız yok. Onu da yapmam gerekiyor ya. <laughs> Bence de bir duş al. Leş gibi ter koktun. Bence de bir duş al yani. beş K olacağız, az kaldı. Of, ama yarısı faturalara gidecek ya. Yemekten para kazanamamamız kötü oldu. Bilmiyorum Allah'ım, delireceğim. <laughs> Oh yeah. Hayır ya. Fotoğraf çekecektik her gün. Unutturmayın dedim size. Ve böyle çekelim. Beach Club. Map. Aa, bu ne ya? Oha. Kokoreç Market balık yarışı. Malikane. Balık yarışı. Ay dur, yanlış oldu, dur. Plaj balık marina. Plaj marina balık yarışı. Merak ettim. Burada balık mı tutuluyormuş? Hmm. Bu ne kız?
Ben giremiyorum. Ne oldu? Kokoreç. Koko kokoreç. Do not enter mı? Yeni mi asfalt dökmüşler? Canım gidiyor mu? Yo. Aa. Onu nasıl yapacağım ya? Hayır ya, hayır ya. Lan nasıl çıkacağım? That's all, hoş geldin. Bu, bu ne lan, hiçbir şey gözükmüyor. Şey kara delik gibi aynı. Sen var ya, senin nereli olduğun konusunda yorum yapmayacağım sapık. Oh, kokoreç olsa da yesek. Şimdi sıçmamız gerekiyor. Bak hiç bugün boğulan ya da köpek balığı saldırısına uğrayan olmadı. Oo, hoş geldin Bob. Hmm. Barmensiz çok zor hayat. Hadi. Gün bitecek, bizim karıyla gidip konuşalım. Benim karı nerede? Oh yeah. Not... Bak bu hiç yüz vermiyor da bu çok yüz veriyor ya. Bugün yüz veren yarın elini de verir. Elini yani. Oba! Ne konuşsak? Korkuyorum. Risk alarak bunu deneyeceğim. Ya aptal mısın ya? O kadar gülüp nasıl? Bu kadar zorlanmamıza değse bari. Bir tane daha deneyeceğim.
Oh yeah. Fanfini fonfon var mı yok mu belli değil. Ben de onu merak ediyorum. <laughs> Fanfini fonfon. Fanfini fonfon kası. Evet, gün bitecek, biter bitmez de barmen almam gerekiyor. Yer hiç kirlenmiyor, onu anlamadım ya. Sonra gidip kötü yorum yapıyorlar. Leş gibi işletme. Pis. Plaj şezlongları taştan bile rahatsız. Yatağınızı getirin. Hii. Yayına geldim hemen fan fin fon fon. <laughs> Sus be. Tamam, şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir risk alarak main menüye gideceğim. Kaydoluyordur herhalde. Heh. Eğer ba- e, bug varsa şey kurtulsun. Devam et. Ya bir şey diyeyim mi? Sürekli Oscar Oscar diyorum ya Bobby'ye. Nedenini anladım. Çünkü Oscar'ın nicki Bob. Full screen sarıyor film gibi. Bak ya vallahi ama bundan ikinci kişisin bak. Mutlu oldum lan. Hazır mıyız? Bırakacağız. Bütün içimizdeki kötülükleri bırakacağız. Oh, işte bu. Sanat eseri. Şu kıvrımlara bak. Yani bu ne oğlum? Bu nasıl? Hayatında böyle sıçan var mı? Dürüst olun. <laughs> Dürüst olun, eleştirmeyeceğim. Böyle sıçan, sıçan var mı aranızda hiç? Benim lakabım Bob. Beni gören Bob diyor sokakta. Bilmem onu ben işte. Şeyden öyle oldu. Bob ya. Bobby hep çocuğa gidip Oscar diyorum yani benzediği için. O zaman bana da Nisa. Of ya, iki gün yokum rollü ben sizsiniz. E niye, ne olacak ya? Gel role, ne olacak? Oy az kal bak, bir gün daha sabredersek üç yüz dolar girişiymiş bir de. Bir gün daha sabredersek yapacağız etkinlik. Böyle bir şey niye merak ediyorsun ki? Ne bileyim, merak ettim. Acaba gerçek hayattan mı esinlenilmiş diye. Aa, demek ki boş yerlerde çöp çıkıyor. Bak şu an çöp çıkmadı. Arkadaşlar günü başlatıyorum ya. Başlattım gitti. Arttırdık. Aç sahile. Tamam mı? Sonra iki tane daha şezlong alacağım ama kaliteli alacağım. Şezlong.
Hmm. Yataklı şezlong. Obo. Obo. Ne yapıyorlar acaba? İstanbul'a gidiyorum. Belki yarın girerim ama belki yani. Oo, İstanbul. İstanbul. Tamam şimdi. Koltuk alalım. İki tane bir de. Parayı yine bitirdik ya. Neyse bugün katlarız, bir şey olmaz. Görüşürüz Bob. Bob Marley. Burada tatlılar şezlongu olsun. Ay yanlış oldu. Burada da böyle olsun. Heh. Banka aldırma talebim reddedilmiş. Kim reddetti doğruyu söylesin. Kesin İrem. Dın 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 dın. Olay neydi şimdi ben hatırlamıyorum. Şimdi Taha yabancı değil demiştim. Ne yaptı Taha? Aa, buraya oturuyorlarmış. Olayı söyleyin çözelim. Çünkü Taha çok eskilerden. İnisiyatif gösterebileceğim bir durum var ortada. Ama kötü bir şey yapmadıysan yani. Sanki beni banla mı ne demişti değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum ya? Bana özelden ban at demişti, ben de attım. E Taha salak mısın? <laughs> Neden? Neden mesela? Tamam şimdi. Oh, buradan kokoreçin kokusunu ve sesini duyabiliyorum. Beş kalacağız. Ha bak ama diyor ki timeout atma sebebin ne diyor. Niye timeout atmıştın? Chat'te zorbaladı banlarım diye banlasana dedim, banlasana kanka. Neden zorbaladın?
Şimdi heh. Ah. Arkadaşlar ama şimdi bak şöyle bir şey var. Bizim amacımız chatte adam banlamak olmamalı. Chatte insan tutmak olmalı. Yani ben başka yayıncıların chatinde görüyorum neler neler diyorlar da görünmezlikten geliyorlar yani. Böyle yaparsak adam kalmaz ya. Orantılı toksiğe izin verelim. Orantılı olacak şekilde ama. Sen ne oruç tutmuyorsun kafir demişti. Esprisine demiştir, ciddi değil ya. Bu kadar şey yapmaya ciddiye alma böyle şeylere. Evet şaka yapmış ya, ben ona alınmam mesela görsem. Çünkü dedim ya eskiden mesela moderatörüm de biliyorum yani. Şimdi siz direkt yanlış anlıyorsunuz. Mesela benim iki tane eski arkadaşım ban yedi. Kaldırmadım gerçi banlarını da. Her şeyi böyle ofansif yapmayın. Yeni takip edenlerden böyle yapanlara yapın. Şakasını otuz bir saniye yapmıştın niye atıyorsun demiştin. İşte keyfe keder de mesela timeout atma. Millet alınıyor sonra bak kaç kişi alınıyor. Bir değil iki değil yani. Çok alınıyorlar sonra. Boğulma be artık. Boğulma boğulma. Ya birisi gelir mesela bana küfür eder falan, onları banlayın da böyle şeylerin espri olduğunu da anlayış gösterin. Bu kadar takmaya gerek yok yani. Mesela mesajda M K falan yazıyorlar ya, onları da banlamanıza gerek yok. Ben de mesaj atarken hep yazıyorum. Alışkanlık o. Yani kişisel hakaret olmadıktan sonra yapmayın. İşte gelip birisi bana gelse küfür etse hakaret etse okey de. Şakasını adam ne tutmuyorsun kafir demiş. Bana cidden bunu demeyeceğini biliyorum mesela onun. O yüzden yanlış anlı... Kim girip sifon çekmedi? Kim ya? Neden yani? Bir şey beklemiyordum ama manzarayla karşılaşmayı. Bağırmayın almadık ya. Chatimi geri istiyorum. Chatimi geri istiyorum. Bak mesela aynısını Beko'yla olmuştu. Yapmayalım yani arkadaşlar. Lütfen.